Çok değerli bir konuğum var. Operatör Doktor Sayın Erkam Tülübaş hocamız bizlerle birlikte. Kendisi genel cerrahi uzmanı. Bugün konuşacağımız konu obezite tedavileri. Yani cerrahiden de bahsedeceğiz, mide balonundan da bahsedeceğiz. Kim için uygundur, kim için uygun değildir. Bütün bunları konuşacağız. Yine telefonlarım yanımda. Bir konuğum daha var, Şahin Bey. Şahin Bey hoş geldiniz. Şahin Bey de bir hekim. Burada olmasının nedeni yalnız yani hekimliğinden ziyade e, kısa sürede, yani yaklaşık bir beş altı ay içerisinde otuz kilo vermiş olması cerrahisiz bir yöntemle, mide balonuyla, onun deneyimlerini de çok merak ediyorum. Ee, onun için harika, ben de çok heyecanlıyım çünkü yeni yaklaşımlar var. Bütün bunları hocamızdan öğreneceğiz. Dediğim gibi telefon numaralarımız aşağıda. Ee, WhatsApp'tan yazarsanız okurum seve seve. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum öncelikle davetimi kırmayıp geldiğiniz için hocam.
Ne demek, zevkle.
Vallahi çok önemli. Ah, giderek herkes çok şişmanlıyor ne yazık ki.
<laughs> Evet, evet.
Hoş geldiniz Şahin Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Siz de kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Memnuniyetle, sağ olun.
Aynen, bu sefer gelirken biliyorsunuz hocalarımız aynı zamanda alet edevatları, işte nasıl uygulamalar yapacağını da göstermek için bizi yanında getiriyorlar. Rica ettim eksik olmasınlar, öğreneceğiz onlardan da. Şimdi hocam şunu sormak istiyorum öncelikle. Obezite deyince ne anlamalıyız? Bu Allah'ım yarabbi sosyal medya çıkalı herkes kendini elli kiloda olsa şişman görüyor. Dolayısıyla obezitenin tanımını tam istiyorum sizden.
Evet, obezite eee, kabaca tarif edecek olursak vücutta aşırı yağ birikmesi olarak tanımlanabilmekte. Bunun için bizim günlük hayatta kullandığımız bazı parametreler var. Bunlardan bir tanesi de vücut kitle endeksi hesaplamadır. Çok rahatlıkla birçok yerde ulaşabilir hastalarımız. Bizim burada
Otomatik hesaplayanlar bile var. Google'a yazınca çıkıyor.
aynen öyle. Birçok programda bunun için tanımlanmış, çok rahatlıkla ulaşabiliyor hastalarımız.
Aynen.
Bu yüzden de eee, bize çok ciddi anlamda yol gösterici oluyor. Buradaki nedir kriterlerimiz derse kabaca bahsedeyim ondan. Vüc-, ekranda şimdi gelecektir muhtemelen. Vücut kitle endeksi on sekiz buçuk ile yirmi beş arasında olan hasta grubumuz normal kilolu grupta.
Evet, bir hocamızın şeyi varmış. E, göster bir çizelge mi var hocam?
Evet, görsellerimizde evet aynen öyle.
Bir çizelgeyi getirelim.
Şekil olarak da gö-, görebiliriz orada.
Evet. Evet, burada var.
Aynen öyle.
Ekranda şimdi.
Daha sonra yirmi beş ile otuz arasındaki Ha, pardon.
Buraya gelebilirsiniz hocam. Evet. Buyurun. on sekiz, şu mu dediniz? on sekiz buçuk düşük kilo.
Evet, on sekiz buçuğun altındaki hastalarımız düşük kilo grubunda. on sekiz buçuk ile yirmi beş arasında ise normal kilolu grupta hastalarımız.
Vücut kitle endeksleri olanlar.
Aynen öyle. yirmi beş ile otuz arasında ise bu fazla kilolu gruba girmekte.
Ha, burada alarm veriyor.
Aynen öyle.
<laughs> Gidiyor.
Yavaş yavaş obeziteye doğru gidiyoruz anlamı taşımakta burada.
Aynen.
otuz ile kırk arasında ise artık obezite grubundayız.
Hmm.
Burada artık tedavilerin aktif olarak kullanılmaya başlandığı dönem burası.
Burası.
Ama kırkın üstüne çıktığımız zaman da morbid obezite artık hastalık seviyesinde obezite anlamı taşımakta. Orada cerrahi boyutunda tedaviler özellikle ön plana çıkmakta.
Artık orada zaten kırmızı da alarm veriyor. Şimdi Şahin Bey size geldiği zaman hangi skaladaydı?
Aynen öyle.
Şahin Bey, hangisindeydiniz?
E, tam kilosunu Şahin Bey.
Obezite skalasındaydım.
Obezite şurada yani otuz kırk arasındaydı.
Evet, evet, evet.
otuz beş civarındaydı benim.
Aynen öyle.
Yani o, şimdi Şahin Hoca'nın da aslında boyu uzun bayağı.
Evet.
Kaç boyunuz?
bir seksen beş,
bir seksen beş.
Hı.
Kilonuz kaçtı hocam?
e, yüz on beş kiloydu.
yüz on beş.
Evet.
Ha tamam, buradan o zaman bu şekilde oluyor.
Aynen öyle. Şimdi obezite grubunda ama e, kırkın üstünde olmadığı müddetçe öncelikle e, mide balonuyla bu işi halledebilir miyiz de hep düşün, düşünüyoruz böyle.
Buyurun hocam, geçelim yine.
E, Şahin Bey'de de aynı şey oldu ve çok da güzel giden bir e, takip periyodumuz oldu. dört aylık dönemde on sekiz kilo verdi. Balon çıktıktan sonra da üzerine on kilo daha verdi Şahin Bey. Toplamda biz yirmi sekiz kiloya ulaşmış durumdayız.
Harika. Şimdi hocam bu mide balonuna değineceğiz ama ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Şimdi siz bir cerrah olarak hem obezite cerrahisi yapıyorsunuz hem de cerrahi dışı uygulamalar yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, aynen.
Dolayısıyla bize birazcık genel bilgi verir misiniz?
Tabii.
Cerrahi kime? Cerrahi de kendi içinde ayrılıyor.
Kesinlikle öyle.
Cerrahi dışı uygulamalar kime?
Kesinlikle. Onun da yine görsellerini için burada paylaşacağız. Şimdi bizim e, vücut kitle endeksi hesaplaması hakikaten çok ciddi yol gösteriyor demiştik ama tek parametre o değil.
Hı hı.
Bunun dışında birçok parametre var. Bize tedaviyi belirlememize yardımcı olan, bize kılavuz olan, yol gösteren çok parametre var. Eğer ki vücut kitle endeksi kırkın üstünde ise o şartta cerrahi tedaviler direkt olarak önerilir. Bunun başına tüp mide geliyor ve bypass ameliyatları geliyor.
Hı hı.
Eğer ki otuz beş ile kırk arasında ise vücut kitle endeksi ve yandaş obeziteye bağlı bir hastalık varsa hastada, o şartta yine balondan ziyade cerrahi tercih etmekte fayda var.
Hı hı.
Hastalara daha kalıcı sonuçlar elde etmek için. Ama e, vücut kitle endeksi yirmi yedi ile kırk arasındaki grupta ve herhangi bir yandaş hastalığı da yoksa o şartta mide balonları oldukça bir de yardımcı olmakta.
Evet.
Şimdi e, cerrahi tedavilerden başlarsak eğer nasıl yapıyoruz?
Hı hı.
Onu da görsellerini burada paylaşabiliriz şimdi.
Evet, söyleyin hocam, ona göre görseli getir arkadaş.
E, sleeve gastrektomi tüp mide e, slaytımız var.
Tüp mide bu hani şu delikler olan değil mi hocam?
Aynen öyle.
Kapalı bir ameliyat.
Şu, evet, kapalı yöntemle yapılan bir ameliyat şeklidir.
A- animasyonu, evet.
Şimdi evet. E, artık ameliyatlar hep kapalı yöntemle yapılıyor. Açık cerrahi neredeyse hiç e, kullanılmıyor diyebilirim.
Hı hı. Bunu ekrana verebiliriz arkadaşlar, bunun e, animasyonunu.
Hı hı. E, bu trokar dediğimiz aletler yardımıyla karın içine girilmekte ve bu sayede midenin e, yaklaşık yüzde yetmiş seksenlik kısmı e, çıkarılmakta. Geride tüp şeklinde bir mide kalmakta.
Hı hı. Ha, onun için tüp mide diyorlar değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi e, bir önceki de videomuz vardı, onu oynatırsak çok sevinirim. E, midenin yaklaşık yüzde yetmiş seksenlik kısmını çıkarıyoruz.
Öteki videoyu. Hı hı.
Geride kalan bir tüp şeklinde mide. Ee, Burada ne oluyor? Birincisi midenin hacmi ciddi anlamda azalmış oluyor. Yaklaşık yüz yüz elli mililitre civarında bir midemiz kalıyor geride.
Hı hı.
Bu mide, e, hacim azaldığı için hastalar ister istemez daha az yemek yiyorlar. Birinci etkisi bu.
Hı hı.
İkinci olarak da midenin tepe noktası fundus dediğimiz bir noktası var. Orada iştah hormonunun daha çok salgılandığı bölgedir. Aynen şu midenin
Üst kısmı değil mi?
Bu bypass'a geçtik ama e, en üstteki nokta, tepe noktası orası bizim iştah hormonu salgılandığı bölge. Tüp mide ameliyatında aynen öyle.
Ha, o bizi aslında mahveden nokta orası yani.
<laughs> Bize yemek yemeye teşvik eden bölge orası.
<laughs> Evet, aynen.
O bölge çıkarıldığı için de hastalarda e, iştah da çok olmuyor. Hem hacim küçülttük hem de e, iştah merkezinde çıkarmış olduk. Böylelikle aslında hem çok fazla canı yemek çekmeyecektir hem de az yemek yiyerek kilo vermeye yardımcı olacaktır. Yani bu obezite ameliyatlarının sadece hacim küçültücü etkisiyle aynı zamanda metabolik de birçok etkisi var. Onlardan da ciddi anlamda faydalanmaktayız.
Kesinlikle. Şimdi mesela e, Güney e, Bey yazmış, doksan bir sıfır sıfırla bitiyor. Diyor ki yüz altmış kiloyum, ben nasıl zayıflarım? Tabii boyu bilmiyoruz, şeyi bilmiyoruz.
Evet, evet.
Ama yani neticede herhalde bir fazla kilo var.
Evet, evet.
Şimdi böyle genel sorular sorulduğunda, çünkü dediğim gibi cerrahi dışı iki tane de cerrahi, bir tüp midede bir de gastrik bypass'tan bahsettiniz.
Bypass var. Aynen öyle, aynen öyle.
Mesela gastrik bypass kimler için hocam?
Gastrik bypass kimler için? Şu slaytımız şu an tüp mideye geçtik. Onu da, evet, bu tüp mide bu şekil olarak kafamızda evet.
Tüp, bu tüp mide, ha, böyle tüp haline getiriyor.
E,
Yani neredeyse bağırsak kalınlığına <laughs> geliyor herhalde anladığım kadarıyla.
aynen öyle. Yaklaşık yüz yüz elli mililitre civarında burada hacim kalacak.
Ya yiyebilirsen zaten herhalde.
Az. Aynen.
<laughs>
<laughs> Orada bir e, kademe kademe normal gıdaya geçiş sürecimiz de var. Çok ayrıntıları var. Şu an süremiz yeterli değil onun için. Şimdi bypass kime, tüp mide kime? Bypass ameliyatları biraz daha e, kendi kliniğimizde tercih ettiğimiz yöntemden bahsedeyim size. Tüp mide ameliyatı olmuş hasta ve tekrar geri kilo almışsa bypass'ı tercih ederiz.
Hmm, ikinci basamak gibi.
Evet. E, vücut kütle endeksi çok yüksek olan hastalarda, süper morbid obez dediğimiz body mass indeksi ellinin üzerinde olan hasta grubunda yine tercih ettiğimiz yöntemler. Onun dışında kontrolsüz diyabet hastalığı varsa yine tercih ettiğimiz yöntemler biraz daha bypass ağırlıklı gidiyor. Tüp mide mi bypass mı? Çok zor bir soru. Her hastaya göre tek tek değerlendirmek gerekiyor.
O onu uzmanlığı artık siz de siz değerlendiriyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani zaten hocalar e, buna karar verirken o kadar psikologlar, psikiyatristler öyle aşamalardan geçe geçe, böyle değil mi hocam?
Evet, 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 evet.
Böyle bir silsile var yani bu ameliyatlara gelene kadar.
Kes, kesinlikle öyle.
İnşallah önümüzdeki haftalarda onlardan da bahsederiz kesinlikle.
Ayrıntılı bir şekilde kesinlikle bahsederiz.
Şimdi mesela e, bir izleyicimiz yazmış, Fevzi Bey, soyadını vermeyeyim. E, şeker hastasıyım. E, demiş, bir altmış dokuz boyundayım, yetmiş sekiz kiloyum, göbeğim var sadece diyor.
Hı hı.
Şimdi göbek var da zaten göbek en önemli yer.
Evet.
Yani değil mi?
Zaten obez,
Kalp hastalıkları şunlar bunlar açısından en tehlikeli yer zaten göbek.
kesinlikle obezitenin tanımında zaten abdominal yağlanma var.
Yani göbek yağlanma, abdominal dedi göbek hocamız.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle. Karın bölgesindeki yağlanmalar bizim için daha tehlikeli olan boyuttaki yağlanmalar.
Aynen.
Bu hastamızın çok fazla kilosu yok ama şeker hastalığım var diye söylüyor. Tabii ayrıntıyı çok bilmiyoruz ama e, tip iki diyabet dediğimiz diyabet grubundaysa e, çok Ciddi kan tetkikleri yapmak gerekiyor. Eğer uygun hasta grubundaysa o şartta metabolik cerrahi adı altında daha düşük vücut kitle endeksine kontrolsüz diyabeti varsa hastanın o şartta düşünülebilir ama çok yani sadece buna göre cevap verebileceğimiz bir durum değil.
Hı hı. Vere. Ama yani tip iki diyabetiniz varsa özellikle bu ameliyatlar tip iki diyabetten de kurtarma ameliyatları olarak da gastrik bypass geçiyor değil mi hocam bir noktada?
Bypass'ın biraz daha farklısı diyeyim size.
Farklısı. Ha pardon, özür dilerim.
Evet, evet, evet. Biraz daha farklısı.
Onun adını bilmediğim için söyleyemedim.
Evet. <laughs> Çok, e, o vücut kitle endeksi otuz ile otuz beş arasında olacak.
Hı hı.
Kontrolsüz diyabet hastalığınız varsa o şartta diyabet hastası ameliyatı diye geçen metabolik cerrahi adı altında yapılan cerrahilerin, evet, o da başka bir durum.
Ha, metabolik cerrahi diye.
Bu, bu ameliyatlar bizim şu an anlattıklarımız obeziteye bağlı e, durumları ortadan kaldırmak için, obeziteyi tedavi etmek için daha çok kullandığımız cerrahi yöntemler.
Kesinlikle.
Metabolik cerrahi bambaşka başlık.
Evet. E, şimdi burada da hakikaten e, şimdi mide balonuna birazcık geçmek istiyorum hocam.
Hı hı.
Cerrahi yöntemlerde de merkez ve doktor seçimi çok çok önemli. Çünkü bunlar hani zor ameliyatlar, yani zor derken hasta açısından konforlu oluyor da doktorlar açısından çok zor.
Evet.
Çünkü kaçak, işte hayati tehlike olabiliyor. Onun için çok deneyimli doktorları seçmeliyiz.
Aynen. Evet.
Kaç senedir yapıyorsunuz hocam siz?
Bizim aktif olarak obezite cerrahimiz sekiz yıldır yapıyoruz.
sekiz yıldır.
Evet.
Kaç senelik doktorsunuz?
Benim iki bin on Mayıs ayı.
Yani evet, on senelik doktorluğun sekiz senesini buna vakfetmiş durumda.
Evet. Evet, evet, evet.
Çünkü genel cerrahi çok geniş bir alan aslında ama hocamız bu konuda uzmanlaşmış, deneyimli bir hekim gerçekten.
Kesinlikle.
Şimdi hocam, <coughs> özür diliyorum. Mide balonu ne zaman devreye giriyor?
Ne zaman devreye giriyor?
Yani şöyle sorayım o zaman, bir dakika hocam size sormadan önce. Şa- Şahin Bey'e sormak istiyorum. Şahin Bey, siz bir hekim olarak zaten durumu vehametini anlamışsınız belli ki.
Evet, evet.
Ee, neler çekiyordunuz? Yani doktor olmakla beraber yine de sizin de sıkıntılarınız vardı kiloluyken.
Elbette, tabii. Ee, ş- e, bir kere e, her şeyden önce kilo öyle bir şey ki e, artık üzerinize bindikçe hareketiniz azalıyor ve kısır döngünün içine giriyorsunuz. Ve geleceğe yönelik olarak da sürekli sürekli işte diyet programlarına başlamayı planlıyorsunuz, bir spora başlamayı planlıyorsunuz falan ama o kısır döngü, o hantallık, o ağırlık sizin elinizi kolunuzu bağlıyor.
Hı hı.
İşte ben de bu e, şeyde, bende de e, tansiyonla ilgili bir takım sıkıntılar çıkmaya başladı.
Evet, şu ki bu eski kilolu haliniz yani.
Evet, evet, evet.
Şimdi nereden nereye gelinmiş yani, <laughs> inanılmaz bir şey.
<laughs> Evet, evet.
Yolda görsem tanımam vallahi.
Ta-
Kes-, kesinlikle öyle.
<laughs> Maşallah.
tansiyonla ilgili sıkıntılarım çıkmaya başladı. E, glikoz metabolizmasıyla, şekerle ilgili sıkıntılarım ortaya çıktı.
Şekerle ilgili.
E, artık dedim bir stop demenin, bir dur demenin zamanı, ne yapabilirim? Bunun arayışına girdim. E, ameliyat biraz daha böyle e, invaziv, daha böyle e, sarsıcı bir olay, uzak geldi bana ve e, daha alternatif olarak e, neler yapılabilir?
Uzak geldi bana. Ürkütücü.
Ve e, balonların üzerinde bir araştırma yaptım.
Benim e, bende uygulanan balonun özelliği e, anestezi olmaması, endoskopi olmaması.
Ha, ben balonları hep endoskopiyle yapılıyor diye biliyorum.
Bu çok önemli.
Hayır, hayır, hayır.
Benim için de çok rahatlatıcı ve tercihinde e, en önemli unsurlar oldu.
Aa, şimdi hocamızdan öğreneceğim.
Ve bir de e, benim kullanmış olduğum balon on altı hafta e, midede kalıyor.
Dört ay.
Evet, dört ay midede kalıyor. dört ay sonra doğal yollardan atılıyor.
Aa, o zaman şöyle yapalım hocam, burada bu noktada detayı. Şimdi böyle kişi, yani Şahin Bey gibi gelse işte hocam ben balon yaptırmak istiyorum, hemen yapıyor muyuz? Yoksa yine onun da kriterleri var değil mi?
Kes, kesinlikle var. Yani bu şekilde özellikle il dışından ve yurt dışından çok hastamız arıyor. Biz gelelim balonu yaptıralım, akşama geri dönelim. Böyle bir şey kesinlikle yok yani.
Ha, öyle mi?
Yani hastayı mutlaka öncesinde biz ayrıntılı bir şekilde muayene ediyoruz. Gerekli tetkikler yapıldıktan sonra uygunsa o şartla uygulamaya geçiliyor. E, balon içinde kriterler var. Bunlar tanımlanmış, e, şu an yayınlarla desteklenmiş, tamamen kılavuzlar eşliğinde yaptığımız yöntemler. Balon uygulaması nasıl yapılıyor? Şahin Bey'deki vücut kitle endeksi otuz beşlerdeydi Şahin Bey'in ama ameliyat endikasyonu yoktu.
Hı hı.
Ameliyat endikasyonu olmayan bir hastaya.
Ha, tam onu karşılamıyor, arada derede bir kilo yani.
Evet, evet, aynen öyle. Cer- kilolu hasta, obezite grubunda ama cerrahi seviyesinde obezitesi yoktu.
Ama kilo. Anladım.
Yani o yüzden ne karar verdik? Balon uygulaması yapalım ve e, diyetisyen takibini alalım diye düşündük ve çok da güzel gitti sonuçları. Bu biraz daha sizin bahsettiğinizden biraz daha farklı bir balon. Bu yutulabilir formda olan bir balondur.
Yani endoskopiyle konulmuyor bu.
Evet, evet.
Yani bunu böyle alıyorum. Mesela diyelim ki bir bardak yutarmışım ben şimdi.
Aynen öyle.
Yutmayacağım tabii.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> Alıp böyle ağzınıza atıyorsunuz kapsül gibi, bir bardak suyla içiyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Doğru, aynen öyle.
Ya bir gösterebilir miyiz?
Aynen.
Çok enteresan.
Aynen öyle.
Evet, hocanın elinde kapsül formunda.
Bu kapsül formunda bir, evet.
Ama kablosu var hocam, o kablosuyla da içilebiliyor mu?
Kablosuyla beraber <laughs> yani en çok hastaları belki düşündüren bu ama şu ana kadar yutamayan hiçbir hastamız yok. Çok çok rahat olsunlar bu konu.
Suyla gidiyor diyorsunuz ya.
Suyla beraber rahatlıkla yutuluyor. Yuttuktan sonra kablosuyla beraber tekrar söyleyeyim.
Ucu sizde tabii, tutuyorsun.
Ucu bende, <laughs> merak etmeyin.
<laughs>
Burada kılavuz çizgiler var. Bu çizgiler eşliğinde mideye kadar indiğini biz görüyoruz zaten. Daha sonra bir röntgen çekiliyor.
Ha, böyle görüntüleme yöntemiyle nerede diye tespit ediyorsun.
Tabii tabii tabii. Skop eşliğinde biz takip ediyoruz balonun nerede olduğunu.
Skopiyle.
Midede olduğunu gördükten sonra da buradan şişiriliyor ve daha sonra midede bu forma kavuşuyor. Bu da midede şişmiş hali.
Aa.
Bu beş yüz elli cc hacimde bir balon şu an.
Yani yutularak yapılıyor. Hiçbir uyuşturma yok.
Evet. Hiçbir şey yok.
Ameliyat çubuğu yok. Yani sadece hap içer gibi içiyor. Doğru anladım değil mi hocam?
Evet. Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Sonrasında da siz oraya su koymaya başlıyorsunuz.
Evet, buradan içindeki boşluktan sıvıyı gönderiyoruz, dolduruyoruz balonu.
Ay.
Daha sonra tekrar bir röntgen daha çekiliyor. Mide içinde olduğunu yerini tekrar teyit ettikten sonra ben bunu çekiyorum kablosunu. Bu mide içinde kalıyor.
Ha, kablosunu çekiyorsunuz. Aynen.
E, dört ay sonra da e, şu üzerinde görmüş olduğumuz bölüm eriyerek e,
Aha, orayı gösterelim, evet.
A, kendiliğinden mi eriyor?
Soru. Kesinlikle öyle. Şurası eriyor. Eridikten sonra da çok ince olan bir dış çeperi var. Bu da dışkı yoluyla atılıyor.
Aa, bu kadar.
Tekrar çıkarmanız gerekmiyor. Aynen öyle.
Yine ameliyat falan hiç gerek.
Kesinlikle yok. Kesinlikle.
Peki hocam bir şey söyleyeceğim. Şimdi böyle bir e, mide balonuyla e, ne kadar kilo verilmesi bekleniyor bir insanın?
Hı?
Yani yüzde kaçı mesela kilosunu?
Yüzde kaçı bu kabaca bir hesaptır ama e, toplam kilosunun, toplam ağırlığının yüzde onu civarında düşünebilirsiniz.
Yani diyelim ki yüz altmış kiloysa bir insan, uydurdum tamamen, ya da yüz kiloysa on kilo vermesi.
Evet, evet, evet. on kilosunu beklersiniz.
yüz altmış ise on altı kilosunu gibi yani.
on altı kilosunu. Çok değişken rakamlar. Ortalama hedefimiz hep on beş ila yirmi kilodur ama burada Şahin Bey'de de aynı şey oldu.
Hı hı.
Bizim de aynı, tüm hastalarımızda aynı şeyi yapıyoruz zaten. Bir ayrıntılı vücut analizi alınıyor. Buradaki fazla yağ miktarı hesaplanıyor ve her hastanın hedef kilosu farklıdır. Ee, Şahin Bey'deki biz hedef kilomuza ulaştık. Çok da güzel, keyifli gidiyor. Balon çıktıktan sonra da takibe devam ettiği için de e, kilosunu muhafaza ediyor. Üzerine on kilo daha da verdiği balon çıktıktan sonra.
Ee, mesela çok enteresan bir şey yazmış izleyicilerimiz. Bu soru hiç aklıma gelmemişti. yetmiş bir kırk dokuz ile biten izleyicimiz yazmış. Diyor, diyor ki boyum bir altmış yedi, doksan beş kilo. Yani kilosu var. Tiroid hastasıyım, Hashimoto hastasıyım.
Evet.
Şimdi Hashimoto hastaları bilirler, hakikaten kilo veremiyor. Yani e, değil mi?
Evet, evet, evet.
Hipotiroidi de var aynı zamanda falan.
Hı hı hı.
Dolayısıyla diyor ki ben bir türlü kilo veremiyorum ama diyor e, insülin direncim de var, kilo da vermem lazım.
Hı hı.
Özellikle bu şeyi de altını çizmek istiyorum. Çünkü bu pandemi, yani kovid on dokuzda da hani hep hareketlenin, kilolarınızdan kurtulun.
Hı hı hı.
E, zaten hani ki kalp güçlensin, şekerden kurtulun da diyor sizler hekimler.
Evet.
Dolayısıyla kilo vermenin önemi bu pandemi döneminde ekstra ekstra önemli. Diyor ki bu hastamız bu yöntemle ben kilo verebilir miyim diyor.
Kesinlikle öyle. Yani boy kilo oranı uygun görünüyor. Hashimoto hastalarında tiroid seviyesine çok iyi değerlendirmek lazım. Eğer ötiroidi grubundaysa, yani tiroid seviyesi normalse ve yeme alışkanlıkları da uygunsa evet verebilir görünüyor. Aynen öyle.
Verebilir görünüyor değil mi hocam?
Ama biz mutlaka bu tiroid hastası olanlarda veya da yandaş hastalığı olanlarda öncesinde tetkikleri yapıyoruz. Evet, siz bu işten fayda görürsünüz dediğimiz hasta grubuna uyguladığımız bir şey. Her Kesinlikle öyle.
Ha, boşuna da ümit vermiyoruz diyorsun.
Yani her gelen hastaya ben balon takayım yirmi kilo vereyim, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Mutlaka hastanın uygun olduğunu hem tetkiklerle hem muayene olarak teyit etmek gerekiyor.
Ee, başka bir izleyicimiz yazmış, otuz iki kırk dört ile biten, diyor ki bunun bir üst yaş sınırı var mı? Alt yaş sınırı nedir diye ben de ekleyeyim.
Evet.
Kaç yaşından itibaren kaç yaşına kadar?
Evet, yani on sekiz ile altmış beş yaş grubuna rahatlıkla uygulanabilmekte bu.
Hı hı.
Yani, e, altmış beş yaş üzerinde uygulanmaz mı? Uygulanabilir. Çok özellikle hastalarda uyguluyoruz. Hastanın e, süper morbid obez grubunda hasta, e, genel balonlar için konuşuyorum şu an. Hasta çok yüksek kilolu bir grupta ama hasta ne kadar kilo verirse cerrahi için o kadar avantajlı bir hale geliyor. Bu hastada kullanabiliyoruz biz bunları.
Hı hı.
altmış beş yaş mutlak sınır değil.
Anladım.
Uygun hastalarda kullanılabilir.
Durumuna göre yani.
Evet.
Durumuna göre. Ee, kırk bir altmış altı ile biten izleyicimiz yazmış. Diyor ki iyi günler hocam. Ee, mide <laughs> balonu çıktıktan sonra acıkacak mıyım yazmış.
Acıkacak mıyım? Evet.
Acıkır herhalde. <laughs> Ne bileyim, bilemedim.
Onu ben isterseniz
Evet, sorayım.
Hastamıza evet.
cevaplamaya çalışayım.
Aynen.
Ee, bir kere e, şeye başladığımız zaman, e, mide balonuyla beslenmeye başladığımız zaman bir diyetisyen Desteği alıyoruz. Di- diyetisyen bize e, nasıl beslenmemiz gerektiğini öğretiyor.
Öğretiyor yani. Hı hı.
Doğru beslenmeyi öğretiyor. Ve zaman içerisinde de sizin o yaşam biçiminiz haline geliyor.
Hı.
Balon vücuttan atıldıktan sonra da o beslenme alışkanlığını devam ettiriyorsunuz. Ama bütün bunların yanında yalnızca beslenme değil, bir de e, doğamıza uygun da yaşamıyoruz. Hareketimizi artırmamız lazım, spor, hayatımıza spor katmalıyız.
Tabii, tabii. Yani aslında yeni bir yaşam hediye ediliyor gibi değil mi yani bir noktada?
Evet. A- ama işte kilolu iken, obez iken e, yaşamımıza e, spor katmamız kolay olmuyor.
Doğru.
Biraz kilo verdiğimiz zaman e, spora da daha kolay adapte
Evet,
Aynen. Yani omurga sorunları, diz sorunu, her şey her şey oluyor.
olabiliyoruz. Evet.
evet, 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 evet.
Şimdi hocamızın şöyle de bir şey var. Ee, hocamız balon yaptığı kimselere böyle bir tane de tartı hediye ediyor. Çok güzel, şık böyle. Ben şöyle kapatarak şeyini şey yapayım. Ama her herkese bu tartıyı hediye ediyorsunuz değil mi?
Evet, bu balonu yaptığımız tüm hastalara.
Çünkü bu tartının ne özelliği var? Yağ, e, kas e, hacmini, yağ oranını, su oranını, yani akıllı robot gibi bir şey, her şeyi gösteriyor.
Evet.
Ak koyun, kara koyun çıkıyor bu tartıyla.
Evet.
Dolayısıyla da bunu ücretsiz veriyor ve e, takip edilmesi sağlanıyor değil mi hocam böyle?
Kesinlikle yani komplike bir tartı, yani bizim diyetisyenlerin de kullandığı tartı grubunda ne işe yarıyor?
Komplike bir tartı bu yani.
Hastamız şimdi Şahin Bey İstanbul'da çok rahat gidip gelebiliyor sağ olsun bize ama il dışı ve yurt dışı çok hastamız var. Veyahut da vakti olmayıp gelemeyen hastamız var. Biz online olarak görüşmeler mutlaka devam ediyoruz. Bu tartı orada devreye giriyor. Bu kesinlikle tartınızı evde kendiniz ölçün, bize verileri gönderin diye söylüyoruz.
Aa, dataları alıyorsunuz orada.
Hastalar kendileri bize verileri gönderiyorlar. Biz bir öncelikle karşılaştırıyoruz. Kilo vermiş ama nereden vermiş, yağ mı gitmiş, kas mı kaybetmiş, bu çok önemli bizim için.
Ha, su dengesi nasıl olmuş, şu olmuş.
Kesinlikle hepsini ayrıntılı bir şekilde ölçen bir cihaz çünkü bu. Ona göre biz diyeti hastamız gelemese bile düzenleyebiliyoruz.
Harika, bu da önemli yani. Son olarak şunu sorayım hocam, süremiz bitti ama lütfen çok kısa. Ee, mide balonu uygulaması için ne kadar İstanbul'da kalmaları lazım?
Ben kendi çok sık yaptığımız için söylüyorum. Eğer iki gün kalırlarsa çok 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 optimal, çok güzel bir iş yapmış oluruz.
Anladım. İki gün. Gelin, gelsinler, bir iki gün kalsınlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Erkam hocam geldiğiniz için, bizi bilgilendirdiğiniz için hep bekliyoruz.
Rica ederim.
Ee, Şahin Bey çok teşekkür ediyorum.
Her zaman için.
Deneyimlerinizi bizimle paylaştınız.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Teşekkürler.
Harikasınız. Çok
Sağ olun.
Rica ederim.
teşekkür ediyorum. Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ben Emel Aner Aktan karşınızda olacağım değerli konuklarımla. Hepinize gönülden sevgiler.